Herkese merhaba, bu videoda sizlere Stanley'in Adventure serisinden paslanmaz çelik kamp pişirme setinden bahsedeceğim. Set toplamda 21 parçadan oluşuyor. Tencere, tava ve kapak 18'e 8 paslanmaz çelikten, tabaklar, kaşıklar ve servis ekipmanları ise BPA içermeyen plastikten üretildi. Tencere 3,5 litre hacme sahip. 160 mm yüksekliği ve 272 mm de genişliği var. Setin toplam ağırlığı ise yaklaşık 2,5 kilogram. Bu 21 parçalık pişirme seti ile mutfakta ihtiyacınız olabilecek her şeye sahipsiniz. Paslanmaz çelik tencere, içerisinde sıvıları süzmek için kullanabileceğiniz delikli kapak, 946 ml hacme sahip 3 katmanlı kızartma tavası, kesme tahtası, uzayabilen tutacaklı spatula ve servis kaşığı, bununla beraber 4'er adet tabak ve kase, ayrıca 4 adet çatallı kaşık, tabakları yıkadıktan sonra kurutabilmenizi sağlayan kurutma rafı, nihale ve sabitleme ipi setin içerisinde yer alıyor. Bununla beraber yemek setini paketlerken sıkıntı yaşamamanız için setin üzerine kapak arkalarına basılmış resimler sayesinde rahatça toplayabilirsiniz. Tencere üzerinde yer alan seviye çizgileri sayesinde ölçü kabına ihtiyaç duymadan ölçümlerinizi de yapabilirsiniz. Yine katlanır kilitli mekanizmaya sahip tavanın da kullanımı gayet kolay. Kullanmadan önce sapının kilitli olduğundan lütfen emin olun. Tabaklar 15.2 cm çapa, kaseler ise 650 ml hacme sahip. Yemek setinin lastikle bağlanabilir olması sayesinde çantanızda kolayca taşıyabilirsiniz. Kullanmak istediğinizde lastiği yerinden çıkarıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Aynı zamanda kapakta yer alan tahliye delikleri sayesinde tencerenin içerisinde bulunan yemeklerinizi kolayca süzebilirsiniz. Ürünün temizliğine geldiğimizde ise bulaşık makinesinde yıkanabilir. Ancak oluşabilecek renk atmalarına karşı elde ağartıcı olmayan deterjanlar ile yıkamanızı tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda mikrodalgada kesinlikle kullanmayınız. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilir. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.